Cemaatin ferdi tarlada çalışıyor. Ne olacak? Şeyh'i memnun etmem lazım. Şeyh'i razı etmem lazım. Şeyh'i niye razı edeceksin? Ya o şeyh'i razı edemesem cennete giremem diyor adam.
Hepimiz bir insan olmuşsa Gavs'un sayesindedir. Eğer bugün biz herkes bizi seviyorsa Gavs'un sayesindeyiz. Eğer herkes bize selam veriyorsa gene Gavs'un bereketiyle sayesindedir.
Bugün kendine veliyim diyen bazı insanların sözlerine ne demeli? Kimi cemaatini şalvarının cebinden ne yapıyor? Sırattan geçiriyor. Kimi kibrit kutusunda kendi cemaatini, kendi etbaasını cehennemden çıkarıyor. Veya benzeri şeyler. Eğer Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buna güç yetiremiyorsa bunlar kimdir? Bunların böyle bir şeye hakkı var mıdır? Yoktur. Bunu anlıyoruz. Kıyas etmemiz lazım kardeşler. Çünkü bugün haberlerde birçok kişi duyuyoruz ki adam birini dolandırmış. Ne diye dolandırmış? Cennetten ona yer satmış. Adam birini dolandırmış, işte yanmaz kefen satmış.
Allah hayırlı uzun ömür versin. Kefen geldi. Ölünün kefenine yazıp onunla birlikte defnedilirse Allah-u Teala bu meyyitin lisanını sorgu sual meleklerine cevabıyla rahatça konuşturur. O kişi mezarında korkmaz, dehşete kapılmaz. Kabrinde cennetten bir pencere açar, cennet bahçelerinden bir bahçe yapar. Bu da size gelmiştir. Çarşambadaki dükkanda mevcut olmak üzere.
Adam birini dolandırmış, demiş ki seni peygamberle görüştüreceğim demiş. Seni işte Allah'la görüştüreceğim demiş. Seni şurayla görüştüreceğim, burayla görüştüreceğim. Yani imkansız olan şeyleri vaat etmiş. Biz de diyeceğiz ki kardeşim, Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın böyle bir şeye gücü yetmiyorsa siz kimsiniz? Kimsiniz ya? Bunun için alim olmaya, bunun için çok kitap okumaya, bunun için derin fıkıh sahibi olmaya gerek yok. Sadece bu rivayetleri insan biraz düşünse, tefekkür etse anlar ki bunlar sahtekardır. Bunlar düzenbazdır. Bunların kimseye faydası olmaz. Sen dua edeceksin, edeceksin, edeceksin. Neymiş? O seni kurtaracak. Allah'tan başka hiç kimse hiç kimseyi kurtaramaz kardeşler. Kurtaramaz. Ta başa dönelim. Yaratan kimse ibadeti ancak o hak eder. Mülkün sahibi kimse ibadeti ancak o hak eder. Cennetin sahibi kim? Allah. O cennete ancak Allah sokar. Cehennemin sahibi kim? Allah. Onu da ancak o yapar. Hidayet de delalet de Allah'ın elindedir. Allah dilerse hidayet verir, dilerse delalet verir. O Allah'ın elindedir. Onun için Cennetten arsa almak için, cennete girebilmek için illahi bu cemaate tabi olacaksın.
Efendi babamdan duydum buyurdu. Ali Haydar Efendi Hazretlerinden işittim buyurdu. Yarın ahirette kabirden çıkan bir adamı azap melekleri yakalasa, azaba götürürlerken yaka paça, o adam dese ki ben Nakşibendi tarikatın Halidi kolundanım dese bırakırlar.
Bu cemaat fırkayı naciyedir. Bu hocaya uyarsan kurtulursun gibi bir şey yok. Bunu bildik. Bunu öğrendik en azından. Kurtulmanın tek yolu Kur'an ve sünnettir. Yani peygambere ittibadır. Siz peygamber aleyhissalatü vesselama uyarsanız Allah sizi sever. Günahlarınızı bağışlar. Bunun dışında şu cemaat, bu cemaat, o tarikat, bu tarikat ve benzeri şeyler insanları kandırmaktan başka bir şey değildir kardeşler. Yani tek çıkış yolu budur demek yalandır, yalandır, yalandır. Hiç kimse bunlara bakmasın. Başka önemli bir mesele. Bakın kardeşler, dünya kadınlarının en hayırlarından bir tanesi kimdir? Peygamber aleyhissalatü vesselamın o biricik kızı Fatma'dır. Radiyallahu anha. Bunda ihtilaf yoktur. Bununla alakalı sünnette deliller vardır. Düşünün yani Peygamber aleyhissalatü vesselam bir devlet reisi. Emrinde bir sürü insan var. Ondan sonra Beytülmal'da bir sürü mal var. Allah Resulü diyor ki benden mal istersen ben sana mal veririm. Yani bu benim mülkümse al derim. Ama Allah'a karşı seni koruyamam diyor. Fatma annemiz radıyallahu anha geliyor peygambere diyor ki ey Allah'ın Resulü, hani bize bir cariye versen de bize yardım etse. Ellerimiz şişti, çok yorulduk falan. Peygamber aleyhissalatü vesselam buna rağmen ona ne diyor? Git şu zikri çek. otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz dört kere Allahu Ekber. Git bunları çek. Akşam yatmadan önce bu sana kafi gelir diyor. Bakın Peygamber aleyhissalatü vesselam biricik kızına bile bunları tavsiye ediyor. E şimdi kıyas edelim kardeşler. Bugün kendine Allah dostuyum diyenlere bakın. Adam çocuğunun düğününü yaparken en lüks düğün salonları, kral tahtlarında oturtuyorlar. En güzel altınları takıyorlar. En güzel, en pahalı elbiseler diktiriyorlar. Ve kendileri makam araçlarında bir o yana bir bu yana gidiyorlar. Neden kardeşler? İşte bak, basit bir yöntemle insan ne yapabilir? İnsan bazı kimselerin ne kadar sahtekar olduğunu, ne kadar düzenbaz olduğunu anlayabilir.
Tabi sadece bu değil. Biz dünya malına bakarak sadece bunu demiyoruz. Biz adamların itikatlarına da bakarak bunu diyoruz. Bizim şaştığımız şey, bizim garipsediğimiz şey şudur. Bütün insanlar açlıktan ölürken gidip parayı kime veriyorlar? Veli diye isimlendirdikleri insanların cebine sıkıştırıyorlar. Onlar ne yapıyorlar? Onlar kendi çocuklarını lüks içinde yaşatıyorlar. Lüks içinde. Amerika'da okutturuyorlar. Şurada okutturuyorlar. Burada okutturuyorlar. Altından kolyeler, en güzel elbiseler diktiriyorlar. Ama cemaatin ferdi tarlada çalışıyor. Ne olacak? Şeyh'i memnun etmem lazım. Şeyh'i razı etmem lazım. Şeyh'i niye razı edeceksin? Ya o şeyh'i razı edemesem cennete giremem diyor adam.
Hepimiz bir insan olmuşsa Gavs'un sayesindedir. Eğer bugün biz herkes bizi seviyorsa Gavs'un sayesindeyiz. Eğer herkes bize selam veriyorsa gene Gavs'un bereketiyle sayesindedir. Elimizde geldiği müddetçe, ruhumuzda, kalbimizde ruh olduğu müddetçe o aileye köle olacağız. O aile biz başımızı yere koyacağız. Bütün Gavs Hazretleri çocukları bizim başımıza basıp geçecekler.
Bak işte bunun için söylüyoruz kardeşler. Kitab-ı Tevhid'in yazılmasının sebeplerinden bir tanesi bu. Kula kulluktan kurtarıyor adamı. Yani sen kula kul olmayacaksın. Sen sadece Allah'a kul olacaksın. Eğer sen sadece Allah'a kul olursan Allah'ın hakkını Allah'a, kulun hakkını da kula vermiş olursun. Bunu da bu arada anlamış oluruz. Yani lafın sonu, eğer ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kızı bile bu tür meselelerde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu Allah'a karşı koruyamıyorsa gerisini varın siz düşünün. Bunların her biri örnek olarak anlatılabilir.